Mavi Bulvar'dan herkese selamlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Sid Meier's Civilization 5'e başlıyoruz arkadaşlar. Oyunun amacı kendi imparatorluğunuzu kurup diğer imparatorlukları fethetmek. Şimdi tek oyunculu oyun kur diyorum. Burada dediğim gibi imparatorluklar var. Rastgele şansınıza ne gelirse onu da seçebilirsiniz. İşte diyor Morocco diyor. Ne işte Almanya'ymış. Şehir devleti, imparatorlukların özellikleri de var. Ama biz yani ben tarihimizi yansıtsın diye Sultan Süleyman'ı alacağım. Osmanlı korsanlıkla uğraşıyor. Evet, korsanlık. Yeryüzü bütün gezegen arkadaşlar. Dünya yani. Harita kocaman. Şimdi seviye zorluğu 8'de 1'den 8'e kadar. Ben orta olsun diye prens alacağım zorluğunu. Normal oyun. Evet. Normal oyun hızı standart. Oyuna başla diyorum. Güzel bir oyun gerçekten yani. Kendi imparatorluğunuzu kuracaksınız. Diğer imparatorlukları fethedeceksiniz. Burada işte Sultan Süleyman'ı anlatıyor. 1. Süleyman Trabzon şehrinde 27 Nisan 1495 tarihinde doğdu. Babası 1. Selim. Enderun'a gönderildi. Din dersleri. Evet. Burası biraz uzun sürüyor anlatmak için. De bu birisi sesli bir şekilde anlatıyor ama yabancı dil. İngilizce anlatıyor galiba Sultan Süleyman'ın hayatını. Ben sesi galiba sessize almışım. Sessize almışım. Evet, sesini kısmışım. Onu düzelteyim hemen. Şu bittikten sonra. Bu arada kusura bakmayın. Burada bayağı bir bekledik. Özel birlikleri var herhalde. Her devletin Yeniçeri diyor. Sipahi varmış bir de. Şimdi ha yüklendi oyun bu arada. Hemen. Evet. Tamamdır. Şimdi ilk şehriniz arkadaşlar Osmanlı'da İstanbul. Sonra kendiniz şehir kuruyorsunuz. Şehir kurma da var. İşte Edirne, Ankara diye yayılıyorsunuz. Şimdi yolculuğa başla.
Şimdi gördüğünüz gibi birim emirlerinizi bekliyor diyor. Size başta bir göçmen veriyor arkadaşlar. Evet. Bir de şu askerden savaşçı veriyor. Teşekkürler. Tamam, teşekkürler. Şimdi şehrinizi kuruyorsunuz. Ben ama buraya kurmayı tercih etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Evet, etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Biraz daha iyi bir yere. Kapat, teşekkürler. Tamam. Sonraki tur diyorsunuz her oyunda. Bu arada arkadaşlar şu ayarlar, ses ayarları, hatta tamam. Oyuna dön. Teşekkürler. Evet. Şimdi şehrimizi kuruyorum. Evet. Oyunun sesini biraz arttıralım. Tamam. Kusura bakmayın bu arada. Şimdi ilk şehrimiz İstanbul. Şimdi ne üretelim?
I have some information that may be of use.
Bir göçmen diyor. İşçi. Haneleri düzenleme yaparak altın üretimini geliştirir. Rehber. Savaşçı. Bir rehber üreteceğim arkadaşlar çevremi açmak için. Rehberler oyunda diğer tarafları keşfetmek için kullanılıyor. Savaşçılarla da keşfedebilirsiniz ama rehberler iki kat daha hızlı gidiyordu sanırım. Araştırma.
Excuse me.
Şu hayvancılığı araştıralım biz. İşte burada şehrinizin mutluluğu falan var. Şöyle açılalım. Evet, bundan bulmuşuz herhalde, neyse artık. Şimdi yayılabildiğim kadar yayılacağım bu bölümde. Ondan sonra ne yaparız? Bulduğumuz imparatorlukları tabii ki fethetmeye çalışacağız. Şurayı da açalım.
Sonraki tur demek zorundayım hep. Bu ilk başlarda oyun hızlı geçecek arkadaşlar. Şimdi bu turu geçerken biraz uzun sürüyor galiba. Neden onu anlamış değilim. İki tur sonra rehber oluşacak bir tane. Buralar denize geliyor. Şöyle şurayı açarız. Şu haritanın da neredeyse tüm dünyanın bu kadarını açmış durumdayız. Şöyle. Barbar kampı arkadaşlar.
I have some information that may be of use.
Burayı yok etmenizi tavsiye ederim. Savaş yapın bu küçük küçük kamplar. Buraları yıkın. Ödül de alırsınız. Şimdi tur geçsin de şu üst tarafa gideceğim rehberlerle.
Our capital city has finished building a unit.
Başkentimiz birim insan. Heh. Evet. Şu rehberi hazırladı diyor. Bakın lan. Bak. Aa, birimlerime. Kusura bakmayın, yanlışlıkla birimlerimi çektim. Rehber hızlı dediğim gibi. Üretim. Bir tane savaşçı. Şundan yani bir tane daha. Şu barbar kampına saldırmak için rehberlerimle bu tarafa gideceğim. Buralarda pek bir şey yok galiba. Şuna ulaşalım. İstanbul. Şimdi arkadaşlar saldırıya basıyorum. Küçük zafer diyor gördüğünüz gibi. Hafif öndeyiz. Bizimkiler hafif daha avantajlı diyebilirim. Ne diyor?
We have succeeded.
Zekice saldırı. Rakibimizin birimleri kendi birimlerimizden çok hasar almadan dağıtıyoruz. Doğru. Zekice bir saldırı. Burada hayvan bulduk. Da var vay. Buralara iyice yayılacağız arkadaşlar. Daha bir şehrimiz var gördüğünüz gibi.
Şimdi bir sonraki tur barbarlara tekrar saldıracağım. Küçük zafer. Ben burayı küçük zaferle yıkarım ya. Sonraki tur. Gerçekten bu tur geçmesi biraz uzun sürüyor. Onu anlamış değilim. Acaba onunla ilgili bir şey var mı ya şurada? Ayarlar. Oyun ayarları. Turu otomatik geçme falan var mı acaba? Evet. Altı geldi. Burada pek bir şey yok. Neyse oyuna dön diyelim biz. Şimdi birimi terfi ettirebiliyoruz. Darbe 1. Talim 1, %15 savunma. Anında iyileştirme diyor. Darbe 1 verelim biz. Şimdi saldırı diyeceğim. Bakın daha da güçlendiler birimlerim. Gördüğünüz gibi. Rehberimle de öbür tarafa sızacağım. Mutlaka bir imparatorluk buluruz. Küçük şehir devletleri de var arkadaşlar oyunda. Tek bir şehirden oluşuyor. Dostluk kurarsanız size yardım ediyor. Onun dışında dostluk kurmazsanız fethedebilirsiniz. Kaynakları boldur oraları. Burada elmas ve altın var. Benim İstanbul şehrimde.
Thou shalt not muzzle the animal.
Hayvancılığı araştırdık arkadaşlar. Bir araştırma seç diyorum. Madenciliğe gideceğim. Madencilik önemlidir. Evet, barbar kampını kararlı zafer diyor ama yıkıyorum ama benim birimlerin canı fena azalıyor. O yüzden saldırıdan vazgeçip iyileşene kadar azalt diyeceğim. İyileşmesini bekleyeceğim birimimin. Bırakın biriminizin canı azsa siz saldırmayın, onlar saldırsın. Gördüğünüz gibi canı biraz arttı. Aa, burada bir birim görüyorum. Büyük İskender.
Χάιρε και δε, Αλεξάνδρος ειμί, υιός των ανακτών καὶ έκονος των θεών.
Ben ki İskender, Herakles, Zeus'un mirasçısı olarak sizleri selamlıyorum. Kendinizi güvenilir bir nitelik olarak kanıtlayın. Ticaret diyelim.
Προσέρχου.
Oo, 84 altını var. Bizim 44. Ulan biz fakirmişiz be.
Talep. Güle güle. Tamam, anladım. İskender'in devleti bu taraflarda bir yerlerde arkadaşlar. Şimdi bir sonraki tur ne yapacağız? Evet, ikinci savaşçılarım oluştu. Onlarla yayılacağım biraz daha. Lan. Hah. Şuna saldırı. Burayı bir yıkalım ya artık. Evet, burada bir şehir devleti var gördüğünüz gibi. Dış çizgisinden anlayabilirsiniz. Dışı böyle olanlar şehir devletleridir. Evet, 25 altın aldık barbar kampını yıkarak. Rehberimizle şöyle bir yayılalım. Orada bir barbar kampı daha buldum. Şimdi üretim. Ne üretelim? Rehber, savaşçı, işçi. İşçi üretelim arkadaşlar bir tane de. Tamam, sonraki tur. İskender'in savaşçıları burada. O zaman İskender bu taraflarda bir yerlerdedir ya. Şehrimin deniz kenarında olmasını daha çok isterdim ama neyse, böyle oldu. İlk tur hatta şehrimi o yüzden kurmadım. Halkınızı mutlu etmenin anahtarı.
I have some information that may be of use.
Size. Evet, mutluluk çok önemli arkadaşlar. Bunu kesinlikle mutlu tutmanız gerekiyor şehrinizi. Yoksa gidiyor yani, olmuyor. Şunu iyileşene kadar azalt diyeceğim. Rehberlerimi öldürür bunlar. O yüzden kaçacağım rehberlerimle. Sonraki tur diyoruz. Oo, barbarlarla şeyler savaşıyor. O şehir devleti. Tamam ya, barbarları bitirir onlar. Şuradan biz de açılalım yavaşça. Bu rehberlerimle buralara açılıyorum. Daha gitme hakkı var mı? Harabe. Sonraki tur. Bununla bir hareket yapmayacağım. İyileşmesini bekliyorum onun. Şu Büyük İskender'in devletini bir görmek istiyorum. Nüfusu kaç şu an? 3'ten 4'e 32 turda büyüyecek. Bayağı var. Öyle böyle değil. Şöyle bir açılalım. İskender'i daha göremedim yalnız.
Rehberim ne? Buraya bir gelin. Birimin arabadan bulduğu geliştirip kuşandı. Vay canına arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar okçu oldu.
You now have a range.
Nasıl okçu oldu? Şimdi harabede birimler, rehberler şeyi buldu. İşte bunun malzemelerini buldu. Bunlar da okçuya dönüştü. Şanslıyız ki. Okçumuz oldu ya ilk bölümden. Daha araştırmadık bile. Yani çok iyi olacak bu. Gerçekten çok mutlu oldum. Evet. Okçularımla böyle gidiyorum. Savaşçılarımla da şuraya açılıyorum. Burada bir şehir devleti daha var arkadaşlar. İskender'in devletini bulamadım. Aa evet, İstanbul büyüdü gördüğünüz gibi. Şöyle bir. Evet, İskender'in mızraklı askerleri varmış. Daha bu turlarda. Orta zorluktayız lan bir de. Bismillah. Ne yapıyorsun İskender sen böyle? Birimlerim iyileşti neredeyse. Şu şehir devletini bir açalım. Evet, medeniyet.
City-states are small countries that are not competing to win the game.
Bir şehir devleti keşfettim. Şehir devletleri küçük devletlerdir.
You may interact with them diplomatically, or you may go to war with them.
Ve oyunu kazanma konusunda rakip değillerdir. Onlarla diplomatik yollarla etkileşim kurabilirsin veya savaşa tutuşabilirsin. Teşekkürler. Floransa ile tanıştı. Şu miktarda altın sunuyorlar. 15. Vay canına, 15 tane altın verdi bana Floransa. İyi. Şuradaki şehir devletini de açalım o zaman. Onunla da adını siz söyleyin, bir şey alırız şuradan. O zaman şöyle. Evet, 15 altın Yerevan ile tanıştım. Tamam. Sağ olun. Teşekkürler. Ne diyelim artık. O zaman İskender'in devleti şu kısımda bir yerde ya. Belli. Evet, belli. İstanbul 3 nüfus. 3 nüfus oldu. Bunlar 2 nüfusmuş. Tamam ya. Şunu iyileşene kadar azalt diyeceğim tekrar. Şu İskender'i bir bulabilseydik. Allah Allah, İskender yok. Şu kısımda bir yerde mi? O zaman yani ne diyelim. Aa, bir şehir devleti daha bulduk. 30 altın verdi bu. Tamam. <laughs> Gerçekten korkudan mı veriyorlar bilmiyorum ama.
Bir İstanbul'a basalım. Ne alemde.
The city screen.
Teşekkürler. Günlük 3 gıda üretiliyor. 6 üretim, 6 6 bilim, 6 kültür 1, devam devam. Tamam, haritada madencilik teknolojisini araştırmışız. Tamam. Floransa ile düşman olmamak için sınırdan geçmemem lazım. Bir araştırma seçelim. Okçuluğu araştıralım. Okçular daha hızlı birimler herhalde galiba. Yani birimlerin bayağı bir iyileşti arkadaşlar. İlk bölümler biraz sıkıcı olabilir çünkü çok savaş yapmıyoruz. Gelişmeye yönelik olacak bir ilk 3-4 bölüm en azından. Buradan oraya geçiş yok. Burada bir göl var. Evet. Sizlerle de geri dönelim ya. Şuradan şöyle şuraya açalım bu birimlerle. İşçim üretiliyor. 3 tur var. Sonraki tur. İskender o askerleri nereden bulmuş ben onu anlamadım yani. Daha koca dünyanın bu kadarını açtık be. Biz hangi kıtada doğduk acaba? Onu merak ettim. Şöyle yukarı. Bunlarla ne yapabilirim? Şurada barbar kampı vardı. Oraya gidelim onlarla. Aynen. Burada kürk diyor. İşçilerimi çalışması için yollayacağım. Bunlarla böyle okçularımla da. Bu İskender'in devleti olabilir mi arkadaşlar? Ki oradan buraya gelmiş. Bu neymiş be?
Neyse. Evet, milattan önce 3080 yılı. Daha bayağı var. Üretim. İşçilerim üretildi arkadaşlar. Şimdi ikinci şehir için bir tane göçmen hazırlayacağım. İşçilerimle. Şimdi işçilere sahip olduğumuza göre topraklarımıza verimlerini
You have a worker, but have not improved any tiles yet.
hareket ettirin, çalışmaya başlayın.
Order your worker to
Teşekkürler. Burada ne diyor? Buralarda çalışabilirler. Çiftlik. Şu kısmına gelebilirsem bir. Yunanistan'dan kamu bildirgesi. Oyunda Türkçe yama attım ama yarı Türkçe yarı İngilizce gibi, yani tam olmamış. Dünyanın en mutlu ulusları. İnanılmaz mutluyuz ya. Yani 12.yiz arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Vay anam vay. İskender birinci olmuş. Biz 7 ile sonuncuyuz. Size bir şey diyeyim mi? Ben bu oyunda her yeri alacağım. Deli olmaya başladım bile şimdi. Bitireceğim hepsini. Mutluluğu falan boş verin. Fethederken de benim devletlerim mutlu olacak. Atina evet. İskender'in devleti. Harabe keşfedildi. Yani sinir olmaya başlıyorum. Her yere ben de fethederken mutlu olacağım şahsen. Ya ben bu oyun oynadım, bana korkudan şehri vermişti devlet. Devletim işte birisi. Yıkılacağım korkusuyla bana şehir teklif etti, ben de kabul etmiştim. Beleşten şehir, okçuluk. Evet, okçuluğu araştırdık. Artık okçu üretebilirim. Şimdi tekerlek, duvarcılık. Tekerleği araştıralım arkadaşlar. Evet. Bunlar da çiftliği inşa edecek de.
Neyse biz şeyle şu birimden de biraz daha açılalım. Şu okçularımla şu arabanın üstüne bir geleyim, ne oluyor?
Here Hector is, with a spear 11 cubits long in his temple.
Bronz işlemesi. Yeni bir teknoloji keşfetmişiz. Bronz işlemesini keşfettik. Politika benimseyeceğiz. Dindarlık. Onur. Özgürlük. Geleneği benimseyeceğim. Evet, kapat. Hangi birim? Bu birim emir bekliyor demek. Burada da sanırım sınır yok. Sonraki tur. Bu takasa ondan sonra İstanbul şehri 20 üretim elde etti. Oha lan. Nasıl oluyor be? Gıda artı 0 mı? Durgunluk var, evet, gıda artı 0. Ormanı kaldırıp çiftliği inşa edebiliyormuşuz arkadaşlar. Ben direkt çiftliği inşa et dedim de. Buradan bir geçiş var. Buralar hep buz ama. Ulan biz nerelere, nerede çıktık lan böyle? Asya'da olabilir mi acaba? Zaten büyük ihtimal öyledir çünkü Asya kıtası en büyük kıta olduğu için. Şu ana kadar 3 şehir devleti açtık. 2 de diyorum. Bir de devlet açtık işte. Büyük İskender'le tanıştık. Şuradan geçiş var mı acaba? Bir bakayım. Yok. Geri dön, geri dön. Buralar boş, hep deniz kenarı. Sonraki tur. Üretim durduğu için, gıda yani durduğu için şey oldu. İstanbul büyümüyor. Yani o derece oldu. Derece oldu. Bu arada arkadaşlar videoda bayağı uzadı. O zaman oyunu kaydet diyelim biz. En üstünü kaydedelim. Şu en üstte.
Kaydet. Evet. Ve arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.